Uzun mama yok mu?
2020 yılı Dünya İnternet Klavye Yarışması'nda hem ana dilde hem de çoklu dilde ülkeme iki tane dünya şampiyonluğu getirdim. Bunun için çok mutluyum. Ayrıca kendi yaş grubumda ülkeme bir de rekor kazandırdığım için çok gururluyum. Güzel Türkçemizi doğru ve hızlı yazmak, onun adını duyurmak çok güzel. Derslerim ile birlikte klavye çalışmalarıma da devam etmek istiyorum. Bilimselliği kanıtlanmış olan F klavyemizi Avrupa'da ve Amerika'da olduğu gibi kendi ülkemizde de ders olarak okutulmasını istiyorum. 30 ülkenin katıldığı Dünya Şampiyonası'nda kendi yaş grubumda 109 sözcük yazarak dünya şampiyonu oldum ve rekor kırdım. Pandemi sürecinde evdeydik ve intersena.org sitesinden her gün en az 10 tane 10 dakikalık yazdım. 10'ar dakikalık çalışmanın yanında bir tane çoklu dil ve İngilizce de yazdım.
Nisa Maya Tunçoğlu öğrencimiz Dünya F Klavye Yarışması'nda iki rekor kırarak ve birinci olarak ülkemize bu şekilde başarıyı getirmiştir. Maya kızımızla zaten önceden beri biz gurur duymaktayız. Önceki yarışmalarda da zaten Türkiye ve dünya derecelerini elde etmişti. Küçük yaştan beri özellikle annesinin yardımı ve teşvikiyle bu F klavye üzerine ciddi çalışma yapıyor. Severek yapıyor. Hem derslerine çalışıyor hem bu şekilde bir aktivite olarak yapıyor. Dünyada da ses getiren bir başarıyı elde etti. Şu anki kırdığı rekoru yenilemenin artık zor olduğunu düşünüyoruz. Uzun yıllar F klavyede, yani Türk klavyesinde bizim ülkemize özgü klavyenin rekorunun tekrarlanması uzun yıllar mümkün görünmemekte.